Selamlar arkadaşlar. Abi Kindred alın. Bayağıdır oynamadım bu şampiyonu. Ne oluyor lan benim ormanda? Gidin la. Gidin la. Ormana girmişler, bak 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 şunlara bak. Buradan mı adamlar? Golem golem mi başlıyor acaba? Şuna bakmak lazım. Lan golem falan çalmasın herif. Ha golem burada. Ha değilmiş, tamam. Lan golem geç çıkıyormuş oğlum. Kafa gitti benim iyice ha. Tırstım bir şeyler oldu abi. Lan ne yapıyor ya? Bir şeyler yapıyor rakip ama anlamadım. Lee Sin geldi gitti, bir şeyler oldu falan ama anlamadım. O bot lane'e seksen tane gank yapacağım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Wukong Yasuo bot lane yapıyorlar. Kardeşlerimizin bir ders hak ediyor bence. Trollemeyin abi solo queue'da böyle. Çıkmam olayından. Tık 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 tık. Güzel ha, iyi kestik. Güzel. Şu uçta vuralım da abi şey olmasın. Allah bir hit kaçırdık. Okey, sorun değil. E açalım. Hızlı keseriz. Adamların push'u çok güçlü bot lane'de Yasuo sayesinde ama çok sorun olacağını zannetmiyorum. Abi bu Kindred olayı ne biliyorsunuz? Gankleri çok etkili abi şampiyonun. Çok mobil olduğu için sürekli Q atıyorum bak fark ederseniz. E'si yavaşlatıyor ve çok fazla vuruyor. Güçlü bir şampiyon yani jungle'da. Farm'ı rahat alıyor. Artı can da alıyor. E şampiyon bozuk abi tık jungle'da. Güçlü yani. Lee Sin bizim Bred'e gelip bizi kesmez değil mi? Lee Sin gelirse ölüyor. Lee Sin Q'su yediği zaman G G arkadaşlar. Hiçbir şey yapamayız. Bu güvenmemiz lazım. Q'sunu yememiz lazım. Adamlar botu campliyor lan. Geliyorum bottan gideyim mi keseyim. Öldü mü? Ölmedi bir de. Aa. Geldim ya. Geldim geldim. Ee. Okey, öldü çocuk. Exhaust attı bize. Güzel abi. Yani kill alsak iyiydi ama okey. It's okay. Aa, Lee Sin'in şeyinde çıkmış. Bu yeni mi meta? Bu ne oğlum? Lee Sin'in şeyde çıkmış. Aa. Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Lee Sin'in kuşu çıkması. Keser ki o adam kuşu. Hmm, keser bence. Bota bir daha gank atacağım ben buradan. Topa da ata da Lee Sin burada bir yerde ya. Ölmeyin lan. Kuşu alamam arkadaşlar da. Wukong'u işareti. Wukong kesebiliriz.
Nasıl yaşadıysa ölüyoruz.
Okey. Geleceğim buraya. Yasuo neymiş ya böyle? Ne kaydın kanka sen ya? Ne kaydın kanka, gel buraya vurayım kafanı, gıcık oldum ben sana.
Oğlum bilgisayar niye kastı lan benim? Ee, yattın oğlum aşağı. Yattın oğlum aşağı. Güzel. Ve bir şey oldu bilgisayara lan bir anda. Ne oldu lan? What the hell is it? Ne oluyor lan P C'ye? Fark ettiniz mi? Kastı bir şey oldu kendi kendine. Garip bir şeyler oldu. Allah Allah. Garip. İki tane yük aldım abi bot lane'den. Tertemiz. Top lane'de setten yük alalım. Ne zaman geliyor? on altı saniye, on beş saniye. Okey. Mid'den alabiliriz aslında onu. Bakalım. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bu Yasuo çok iyi oynuyor abi. Te- tehlikeli çocuk. Oraya kayıyor, buraya kayıyor. Baksana şuna. Herife baksana, bir oraya koyuyor, bir buraya koyuyor. Zum, zum, zum. Öl lan. Çok güzel be. Çok güzel be. Aha bu ne abi? Lee Sin nerede ya? Bedava yük topluyorum bir saattir.
Güzel bir yaşam nihayete eriyor.
Onun biraz süresi vardır onun ya. Oo.
Onların dehşete düştükçe biraz güçleniyor.
Keselim onu döneriz. Onu dönelim şimdi. Gel oğlum buraya. Var mı? Oha, orada nereye gittin lan sen? Dur lan. Bir çıkmış ya. Okey, sorun değil abi. Ensesinden patlattık gönderdik. Kuşunu da çalabilir mi herifin aslında ama? Okey, güzel. Nice abi. Beklemedi böyle bir şey. Gittim zannetti. Kandırdım adam arkadaşlar. Göze vurdu ya. Orada bir kandırdık çocuğu. Dedim ki kanka selamünaleyküm. Bak dikkat et. Herifin ağzına sıçtım bu arada. Ne diyorsunuz? Dön. Oyunu kapattık bilgisayar gittik abi. Geçmiş olsun. Aa çok ping var karşıda ya.
Yine de hiç hazırlanmıyorlar.
Ölme lan. Ölmese iyiydi ya. Biraz bana yaklaşsa ulti basardım ama ultiye gerek yok ya. Hmm, taşırım taşırım. Taşırım. Maçlar iz abi. Aa, geçen yani arkadaşlar ana kanalda Apophis kanalına West Elmasir Master'a maç attım. İzlersiniz. Nasıl yok ediyorum oraları. Böyle gelip boş yapanlar önce God'da burada video çekiyorsun diyen boş yapanlar izleyip kudurabilir yani.
Şimdi
Öyle diyeyim size.
sana bir ödül daha
Ben buna dash itemini alacağım. Galiba böyle gözüküyor. Dash itemini alıp kesebiliriz.
Seninle.
Ne oluyor lan? Zorlamayan base atmam lazım şu an. Bunu alacağım arkadaşlar ya. Çünkü çok fazla dash var. Zor tarz. Tık tık tık. Okey, güzel.
Zaten biliyorsun.
Şunu aldık abi. Vladimir Dostoyevski kardeşim merhabalar. Aa, Herald var lan. Herald alsak ya. Red Up Herald'a koşmak lazım aslında, biliyor musunuz? Adam da çünkü orada olacak. Hmm, çok parası kalmadı. Red Up Herald'a koşalım bence dümdüz.
Atıl kurt. Son.
Herald önemli arkadaşlar. Herald çok önemli.
Güçlüsü de zayıfı da.
Ne yapıyor lan Yasuo?
Herkes.
Okey. Ejder'i aldık abi. Güzel. Yüklerim altı yük oldu bu dakikada. Adam red'ini çalmam lazım aslında. Neyse Ejder'i alalım. Lee'sin ultisi var. Okey. Set işaretleyelim.
Bizimle karşılaşmak alın yazıları.
Şöyle, ismini biliyor da burada olduğumu. Bot lane'de fight olacaktı. Okey. Sorun değil ya. Bot lane'de fight çok sorun değil. Şunu almam lazım.
Ruhun ışıl ışıl.
Yani isim bot da okey. Okey. Buradan bota ineceğiz. Bu Herald'ı açacağız. Oyun bitecek.
Daima sevgilisin.
Tamam. Ignite artı şey attı herif. Okey. Adamlar Zortingen ya. Zorto Zortingen abi. Adam flash ulti ne varsa bastı aynı anda. Herald kesiyormuş tek başına. Sapa bak. İyi oğlum. Free Herald da aldık. Flash atmasam ulti bassam olur aslında ama bilmiyorum ya. Elim gitti galiba. Dayanamadım.
Gerçi demeyen
Buraya da aldık, base'ledik arkadaşlar. Bota gideceğiz. Herald'ı açacağız. G G olacak maç.
sevgili kul.
Nice. Tek kılıç arası alırız botu. Bak oyunun nasıl rotate'ini ayarlıyoruz, gidişatı. Yani her türlü yürüdüğümüz her yerden bir şey çıkıyor. Bak sekiz tane stack aldım. Range'e baksanız oyun başı. Bir de bombardıman aldım. Map'in diğer ucundan vuracağım adamlara. Ee, Yasuo işaretleyelim. O seviyor aksiyonlu oynamayı.
Hepsi bizi tanıyacak.
Bot diğerine bir yargı dağıtalım abi.
Bir tık kontrol ama okey. Şöyle deş eşyası tutacak biz. Uf, saldırdım çok iyi oldu ya.
Yokluk
Bot alınca bir coşku saldırırız arkadaşlar. Burayı kestik ya.
damgamız silindi.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam. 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 Bir de gidelim abi. Her yerdeyiz arkadaşlar. Bir oradayız, buradayız. Her masada varız arkadaşlar. Her masada varız.
Bir kurt aç,
Exhaust'unu aldım enayin. Ben yetişmeye çalışıyorum da. At o Q'nu keseyim seni.
kurt gitmeye gönlü olmayanları kovalar. Bilinmiyor.
Yat oğlum. İsim bot da. İsim çık oğlum geriye. Her yerdeyiz arkadaşlar. Her masada varız. Dediğimiz gibi oradayız, buradayız. Oradayız, buradayız abi. Elif gitmiş, okey. Sette bir yerlerde. Ebedi alamadık ama şu Blue'yu alıp base atıp bota ineceğiz kuleyi almak için. Okey, buna da vuralım. Kindred'ımız sağlam arkadaşlar. Çünkü A D C'li mekaniklerim iyi olduğu için, Kindred de A D C'li olduğu için bayağı güçlü yani. Ya da saldırı zaman sayıyorlar ama.
Bir şey nefes alıyor.
Bizim menzil bayağı arttı ha. Yakala oğlum. Yakala keselim oğlum. Neyse gittim ben, ebedi param çıktı. Ebediğimi alacağım, ebediğimi. Tamam, onu da aldım. Bot kule açıldı. Nice abi. Adam Blue'suna çalarmışız aslında ama. Mesela bak bota gank atsam buraya yürüyecektim. Bir de gank atacağım için buraya yürüyorum. Çünkü botta gank atacak bir pozisyon yok. Yani yürüdüğünüz yer bile önemli. Nereye adım atacaksanız. Öldü bu ya.
Biz rüya değiliz.
Öldü. O ne yapacak bir şey yok.
Uyanışız. Büyük konuşmasın.
Keseriz ya, o sorun değil.
Saldırı.
Tamam. Bayılıyorum ya işte, tamam diyor ya. Bayılıyorum bayılıyorum. Tamam.
Her şey bu
Şş, sakin ol oğlum. Ben de burası.
Kendini ve elinin
Delirdi çar.
götürdüğüne git.
Çar delirdi arkadaşlar. Çar kafayı yedi.
Buralı da olacak.
Kudurdu kudurdu. Neyince bakar mısın? Nereden nereye vuruyorum? <laughs> Kate oldu çar. Hmm, bilet mi set mi Lee Sin mi? Bilet'i bağlayalım ya.
Hazır mısın sevgilim?
Zaten Vlad'ı farmlıyorum çünkü. Var mı burada bir şeyler? Yok galiba. Aha, buraya alalım.
Sonsuza.
Vlad'ı keseriz. beş saniyeden alırız ya, sorun değil. Ölmeyelim de abi, şu an on üç sıfır oynuyoruz. Ölmeyelim. Ölmek istemiyorum yani şu an. Gelin buraya.
Seni sevgili kurt.
Oğlum ne güzelmiş ya böyle. Ne oldu ya? At gibi koştum, gördünüz mü smite koyunca şeye? Burada biri vardı en son. Alalım burayı da. Bizim paralar fena bu arada hacı ya.
Yüreğinin götürdüğü
Her yerdeyiz ya. Her masada varız. on iki stack oldu. Bayağıdır böyle stack toplamadım ha. Tinder'da. Sürekli topluyorum sağdan soldan. Ben parayı yiyeyim. Parayı yiyeyim abi. Dominik bir tahsildar mı? Dominik alacağım ya. Saldırı da almadım. Q ve letal var diye zaten alıyorum diye almadım. Ee, onu kestik, onu kestik. Seti bağlayıp sete gidelim abi bence. Her şey gidiyoruz hacı. Her masada varız. Şimdi setteyiz. Oyun vermiyor bana daha yük adam ormanda. Çıkıp iyi verisi olur, objektife veriyor artık. Çok yük olduğu için. Yani yirmi yük yapmayayım da öyle game'de vermiyor.
Abi. <gasps> Duvarın dibinde kaldı abi ulti. Ulan Lee Sin. Ulan Lee Sin. Dominik pek işe yaramadı ama ya. Niyeyse. Az vurduk. Garip. Tek atmam lazımdı orada Vlad'a falan. İtem yok adamlarda. üç item olmuşum, vuramadım. Garip bir durumdu cidden ya. Bu gerçeği. Gerçeği de o. Nasıl biliyorum ama. Hadi be. Okey, sorun değil. İyisine bin golü verdik. on dört yükümüz var. Blue çıkıyor. Phantom alalım ya. Değil mi hayat dansçı? Sonra da Kanosamiş da alabilirdik aslında. Bir şey değil mi? Dominik'ine kan... Ay yanlış yaptık. Kanosamiş alacaktık. Kesin Dominik'ine Kanosamiş alsam orada ölmez ve keserdim. Hasarım çok olurdu. Orada büyük bir hata yaptık abi. Armor yok heriflerde yani. Kasıyorlar da yani çok o kadar yok. Böyle durumlarda Kanosamiş daha iyi oluyor. Seti kesip yük almışız zaten.
Güzel bir yaşam nihayete eriyor.
Aa, vur oğlum. Çaldık gibi oldu ama. Ama ben yerim kanka ön numaraları. <laughs> Şu an yedim bak. Afiyet yedim şu an keke. Ha, şu an kaldırdım beni. Yemem oğlum öyle şeyleri. İşine bak.
Beni nasıl görüyorlar acaba?
Vurdum herifler lan. Çok vuruyor işte. Lifesteal olsaydı iyi de. Üf. Zung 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 yaptım lan, bayıldı lan. Gelmiyor ki. Neyse gidelim. Yazın zung yaptım, herif bayıl verdi diye. Bu hasar etmiyor herifin.
Olabilir.
Her şey alıyorum ya. Çok feda olunca her şey alıyorum. Kanasamış alacağım. Ya da daha çıkmamış. bin altı yüz diyor. Her şeyi farmlıyoruz. Ejder'e kadar farmlayalım. Saldırımız iki on arkadaşlar. Bence Phantom'a da gerek yok yani. iki on saldırı. Yeter bence ya.
Gözü nereye giderse
iki alsak item bitiyor bizim.
çiğ nefes.
Gelmiyor mu Ejder'e falan yani için ha.
Adam direkt jortladı abi. Direkt jortladı herif.
Onlar dehşete düştükçe
Aman jortladı adam acı. Neredesin sen, gel buraya.
Atıl kurt.
Neredesin? Aa, bottaymış herif. Ne yapıyorsun lan? Rahatlığa bak lan herifteki. Nasıl ne rahat kanka? Bak kule ölüyor herif. Manyağa bak. <laughs> Bir de simge çıkartıyor. Ezik ya. Ara eziksin kanka. Base atacağız.
Hayat
Tamam. Parayı yiyelim abi. Her base üç bin gold'da base atıyoruz. yirmi kill iki yüz farm yirmi dakika. Çok iyi değil mi? Zınk, bunu da aldık.
kolay yok sayamazlar.
Şimdi de koruyucu melek alacağım galiba, öyle gözüküyor. Koruyucu melek alabiliriz arkadaşlar, iyi olur. Mahvolmuşlar ama koruyucu melek daha iyi sanki. Aa, kesti seti de seti keseriz ya. F F yok mu ya adamlar niye F F atmıyor abi?
Huzurla.
Değişti o. Okey, Kai'Sa'nı zortlatmış zaten. Güzel çar ya. Kindred fed oldum arkadaşlar. Fena vuruyor. Menzile bakar mısınız? Bu ne oğlum? Kate mi oynuyoruz lan, bu ne? <laughs> Şuna bak abi. Nereden vuruyorum? Menzile bak. Yuh. Çiş. Lazım bir buçuk ama ya. Set nerede? Seti kesmek istiyorum. Set gelsene ya bir yere. Set neredesin lan? Gel lan.
Güzellik geçici, heyecan güzel
Gel lan set. Nerede acaba? Geldi.
yüreğinin götürdüğü yere gider.
Güzel. Nasıl yük topluyoruz belli değil ya. Takır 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 takır. Her yerden yük topluyorum abi. Bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan. Her yerden yük topluyoruz ya. Başka kaldı mı? Ya da işaretli iyi oluyor. Neyse ya, boşver, buraya gitmeyeceğim. Şu yükü alsak. Koruyucu melek mi alsam ya? Koruyucu melek alalım bence abi. Kılıç artı pot alacağım. Hadi Baron. Bitirek. yüz yirmi farmda yirmi iki dakika. yirmi üç kill. O kadar fazla killimiz var. Bloom'a çıkıyor. Kindred o kadar güçlü ki yani skill olursanız, kasarsanız arkadaşlar rakipte kimse hiçbir şey yapamıyor. İnanılmaz güçlü. Şu range'i çok yüksek, çok uzaktan vuruyor, ölümsüzlük veriyor. Yakalayamıyorsun çok uzaktan vurduğu için, yaklaşamıyorsun. Yani sana böyle ta uzaktan oynamadan yaklaşıp vuramazsın yani. Üretim yüzde seksen. Misin gelip çalıyormuş bunu. Ölürüm gülmekten ya.
Çıkamaz ya. iki yüz bir şey de attım galiba. Mid'den bitirim kolu geldi. Ha. Bekleyecek herif. Adam bin iki yüz vurdu K P. Menzile bakar mısınız? Şaka gibi abi. <laughs> Menzile bak yuh. Bu ne oğlum? Kule vuruyor mu ben böyle vurunca? Neredeyse vurmayacak kule. Kurdu öldü ha. Kurdu öldü. Gördünüz mü? Yaklaş lan Lee Sin. Yaklaş lan. Güzel flash keke. G G. Easy. Yine cidden zevkli ya. üç kere beş kere kill alıyorsunuz abi, oyun bitiyor. Yani üç beş kill aldın oyunda G G yani. Aç bir kapat bilgisayar gitti. üç beş kill'den sonra kapat gitti yani. Kindred'lı durman yolda şey Lee Sin ormana girecek böyle kafama atlayacak Warchomp'la E'ye basacak böyle yavaşlayacak, düz vuracak, Q atacak, R atacak, kesecek. Öyle durumda mesela Lee Sin bir şey yapamıyor. Ölüyor. Yani o durumlarda jortluyor abi. Şey Kindred Lee Sin diyorum. Baksanıza kral kalmışız. Güzeldi. Farm da çok iyiydi. iki yüz farm yapmışız yirmi üç dakikada abi. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Bay bay.